Herkese merhaba, Projenibul'a hoş geldiniz. Bugün Antalya'nın e, Döşemealtı ilçesinde Yeşilbayır Mahallesi'nde ultra lüks mükemmel bir villa turu yapacağız sizlerle birlikte. Şu an villamızın e, ana giriş kapısının önündeyim. Hemen sol tarafımda otomatik açılır e, otopark kapımız mevcut. Panjurlu sistem olarak yapılmış ve hemen sağ tarafımda da yaya giriş kapımız var. Hemen buradan içeriye devam ederek ev turumuzu başlatmak istiyorum. Villamıza giriş yapmadan önce bahçe alanımızı, bahçe peyzajımızı size göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık bir villa. Ben çok beğendim. Peyzaj çalışmaları da gerçekten özenle yapılmış. Hemen az önce size gösterdiğim panjur sistemli otopark alanımıza burada arabanızı yerleştirebiliyorsunuz. Seramik zemin olarak tasarlanmış, açık renk seramikler var bahçe alanında. Oldukça güzel. Yeşil alanımız buradan otoparkın devamında da devam ediyor. Peyzaj çalışmaları yapılmış, her şeyi tamamlanmış. Bu villamızın iskanı da şu an alınmış durumda. Hemen oturumumuza hazır. Şimdi içeriye doğru ilerlemek istiyorum. Bu villamız beş artı bir, dört yüz kırk iki metrekare arsa payı ve üç yüz yirmi sekiz metrekare toplam net alanı bulunmakta. Bu villada benim çok hoşuma giden bir ayrıntı da var. Hem ön cephesinde hem arka cephesinde oldukça geniş iki verandası bulunuyor. Yani güneşin geliş yönüne göre, saatine göre siz istediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Buraya çok güzel bir bahçe mobilyası yerleştirebilirsiniz. Oldukça geniş bir alana sahip. Ben burayı da çok başarılı buldum. Villanın çelik kapısı da e, özel olarak tasarlanmış. Üst tarafı cam bölmeli, içeri ışık alan güzel bir tasarımı var. E, ahşap ve e, antrasit renk tonlarında tasarlanmış. Hemen buradan villamıza giriş yapıyorum. Villamıza giriş yaptığımızda sağında hemen bizi vestiyer alanı karşılıyor. Lake kapaklı beyaz bir vestiyer alanımız var. E, beyaz renk tonu zaten evlere çok aşırı bir ferahlık katıyor. Ben çok beğeniyorum. Özellikle de böyle sıcak iklimli Antalya gibi şehirlerde böyle e, açık tonlar çok daha ferah gösteriyor evleri. Biraz içeriği de açalım.
Şöyle raflı bölmelerimiz var. Hemen burada ayakkabılık bölmeleri oluşturulmuş. Üst tarafında yine depolama alanları mevcut. Burada aynalı bir bölümümüz var. Burası sabit ve hemen devamında askılık alanlarımız da oldukça yeterli. Yine üstleri raflı ve buraya geldiğimde görüyorum ki hemen üstte L E D'de otomatik aydınlatmalar yandı. O da çok güzel düşünülmüş bir detay bence. Buradan montunuzu alırken hemen e, burayı da aydınlatmış oluyor. Bu da güzel. Şimdi evimizin akıllı ev kontrol panelini de göstermek istiyorum size. Buradan tüm e, panjurlarınızı, tüm evin aydınlatma cihazlarını e, buradan yönetebiliyorsunuz. İlk giriş katımızda bir yatak odamız, bir genel banyomuz, açık mutfak ve açık salon alanımız var. Ben önce bu dubleks villamızın ikinci katına çıkmak istiyorum. Evet, üst kata çıkarken merdivenlerimizde akıllı sensörlü elektriklerimiz var, aydınlatmalarımız var, adı, adım aydınlatmaları. Gerçekten bu da çok kullanışlı oluyor. Özellikle geceleri ayrı bir büyük bir abajur kullanmamış oluyorsunuz. Bu da hem tasarruflu oluyor. Şimdi yukarıya doğru devam ediyorum. Villamızın ikinci katına çıktığımızda da çok güzel, geniş bir, ferah bir hol alanı karşılıyor bizi. Çok büyük bir galeri boşluğumuz var. Çok şık bir aydınlatma da yapılmış buraya ve ayrıca dışarıdan doğal ışığı alabilmek için duvara cam giydirme yapılmış. Bu gerçekten eve çok büyük ferahlık katıyor. Böyle villalarda önemli olan içeriye doğal ışığın da alınması bence ve bunu bu villamızda çok güzel bir şekilde sağlamışlar. İkinci katın holünden devam ettiğimde hemen sağımda bir çamaşır odam, odamız var. Karşısında ebeveyn yatak odamız var ve hemen devamında da iki ayrı odamız mevcut. Yani dubleks villamızın üst katında üç odamız ve bir çamaşır odamız bulunuyor. Ben şimdi yatak odasından devam etmek istiyorum. Evet, şu an ebeveyn yatak odamızdayız ve ebeveyn yatak odası oldukça büyük. yirmi beş metrekare sadece yatak odasının hacmi var. Bundan ayrı olarak giyinme odası ve banyo lavabosu ile beraber otuz beş metrekare hacmi var yatak odasının. Oldukça büyük ve altı metrekare civarında da bir balkona açılıyor. Burası da oldukça geniş ve ferah. Gerçekten herkesin hayalindeki yatak odası olabilir burası. Ben kendim şahsım adına çok beğendim. Oldukça güzel. Şimdi giyinme odasını ve banyosunu görmek istiyorum, ebeveyn odasını. Çok güzel, yine beyaz mobilyalarla tasarlanmış bir giyinme odası mevcut. Raf alanları var, çekmeceli bölmeleri var. Buranın da aşağı yukarı yedi metrekareye yakın kendi iç hacmi var giyinme odasının. Dilediğiniz gibi bu raflara kapak da yaptırabilirsiniz ama kapalı giyinme odalarında çok tercih edilmiyor. Böyle açık raflı olarak giyinme odalarını kullanmak daha kolay oluyor. Ebeveyn banyomuz da oldukça büyük.
Diğer yatak odalarımızla devam etmek istiyorum. Hemen buradan devam ediyorum. Burada da e, kendi banyosu, e, lavabosu ayrı olan yine e, bir odamız mevcut. Burası da yirmi metrekare kullanım alanına sahip. Yine çok geniş bir e, oda ve buradan e, dışarıya balkona çıkışı da mevcut. Birazdan diğer odadan e, balkonumuzu da e, göstereceğiz size. Bu arada e, bahsetmedik yer zeminlerimizden. Evin tamamında yerden ısıtma var ve yerden ısıtma olduğu için de e, seramik zemin olarak tasarlanmış evin tamamında. E, koyu renk, antrasit renkte e, zeminlerimiz var ve süpürgeliklerimiz de yine seramikle devam ettirilmiş, yüksek boyda e, tasarlanmış. Evin tavan yüksekliği de üç metre civarında, oldukça ferah gösteriyor bu tavan yüksekliği de ve kapı boylarını da size göstermek istiyorum. Artık bu kapı stili e, çok şık duruyor. Özellikle villalarda, yani dairelerde de bu kapı stilini kullanabilirsiniz. Gerçekten e, daha ferah gösteriyor evin tavan yüksekliğine göre tabii ayarlanması gerekir ama e, yeni modern sistemlerde bu kapıları yapıyorlar. Lake beyaz olarak tasarlanmış kapılarımız var. Yine bu odanın da banyo lavabosunda masajlı duşumuz var. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz tam tam, e, tam tekmil hazır bir banyomuz var. Burası da gerçekten çok güzel tasarlanmış. Hemen yan odaya geçmek istiyorum. Evet, evimizin üst katındaki üçüncü odamızdayız. Bu odamızın da metrekaresi yirmi metrekare. Yine e, diğer odadaki kadar büyük, geniş ve ferah. E, tavanlarda spot aydınlatmalarımız mevcut. E, yine asma tavanımız yapılmış. İçerisinde L E D aydınlatmalarımız da gizlenmiş. Oldukça şık tasarlanmış. Kendine ait banyo lavabosu da mevcut. E, duş başlığımız yine masajlı. Yani diğer bütün banyonun özellikleriyle aynı özellikte, hiçbir masraftan kaçınılmamış. Çok beğendim gerçekten. E, şimdi Buradan e, her iki odadan da çıkışı olan aşağı yukarı yirmi iki metrekare civarında bu e, geniş balkonumuza çıktım şu anda. Burası da çok güzel, güzel de bir manzarası var. E, zaten bulunduğumuz mevki e, Döşemealtı'nın en elit e, mahallelerinden biri olan Yeşilbayır'da. E, o yüzden etrafta gerçekten çok şık da e, evler var. Bugün harikulade bir villa geziyoruz. Tam benim e, hayalimdeki villa. Ben çok samimi buldum yapısını. E, çok sıcak, böyle e, renklerini de çok şık buldum. E, tam istediğim gibi şu anda satılık. Bütçe beni biraz aşıyor. <laughs> Biraz değil, bayağı aşıyor. on üç milyon T L şu anki satış bedeli. E, ama e, yani gerçekten bu rakamı değer mi diye soracak olursanız, yani Antalya'da bir daire parası diyebilirim. üç artı bir bir daire parasına bu kadar şık bir villa sahibi olmak keşke Allah isteyen herkese nasip etsin. Tabii ben de çok istiyorum. İnşallah bana da nasip eder. Değil mi? Eder mi acaba? İnşallah. <laughs> Evet, yatak odalarımızın hepsini gezdik. Şimdi sıra geldi çamaşır odasına. Çamaşır odasının yedi metrekare kullanım alanı var. Oldukça geniş. Buraya dolaplarınızı konumlandırdıktan sonra da makinelerinizi koyduktan sonra da yeterli bir ütü ile çalışma alanı da kalıyor. Oldukça güzel tasarlanmış bir oda metrekare olarak. Ayrıca e, aydınlatma ve havalandırma penceresi de yapılmış. Yine diğer pencerelerde olduğu gibi bu pencerede de otomatik panjurumuz var. Yine tavanlarda spot aydınlatmalarımız tasarlanmış. Yani çamaşır odası diye bu odanın şıklığından hiçbir şeyi esirgememişler. Çok beğendim burayı da. Evet, üst kattaki bütün odalarımızı gezdik ve şimdi aşağı inelim, mutfak alanımızı ve salon alanımızı görelim. Villamızın giriş katına yine geri döndük ve bu giriş katımızda galeri boşluğumuzun hemen altında merdiven boşluğunda da çok güzel bir alan oluşmuş. Burayı yine e, dolap olarak da değerlendirebilirsiniz. Buraya çok güzel bir küçük bir peyzaj yapmışlar. Şık bir tasarım da olmuş. Böyle de kullanılabilir. Ama çok yeterli dolap alanları da olduğunu görüyorum. Bundan da bahsetmek istedim. Hemen e, sol tarafımda giriş katındaki e, bir tane misafir odamız var. Bunu gezmek istiyorum sizin için. Bunun da yine ayrı banyo ve lavabosu mevcut. Yine e, çok geniş bir oda. Burası da e, aşağı yukarı yirmi metrekare civarında var. E, odaların hepsi çok geniş ve hepsinde merkezi sistem e, kliması da mevcut. Klimalar ayrıca e, dışarıdaki motor kirliliği olmasın diye klimaların özel bir bölmesi de var motor için. Onları da hiç bahçe alanınızda görmüyorsunuz. Bu da gerçekten e, çok güzel planlanmış.
Buradan hemen ışıklarını yakıyorum. Burayı da göstermek istiyorum. Yine tüm odalarda olduğu gibi burası da hiç eksiksiz olarak tasarlanmış. Gayet güzel. Havlu dolabından masajlı duşuna kadar yine eksiksiz, tam tekmil bir banyo. Çok da geniş. Misafir odamızın hemen e, karşısında burada bir genel banyomuz da mevcut. Giriş katın genel banyosu burası. Bu da yine diğerleri kadar ferah, büyük bir banyo. Yine Hilton lavabomuz da var. Buradan devam ediyorum. Hemen buranın yan tarafında da bir kiler alanımız var. Şu an buranın, bu villamızın inşaatı yeni tamamlandığı için e, boyalar, ustalarımızın özel eşyaları vesaireler burada var şu an. Biraz dağınık ortam. İçeriye girmiyorum ama şuradan göstermek istiyorum. Kombimiz de takılı ve mevcut. Doğalgazı da kullanılabilir bir durumda bu villada. Şimdi devamında da e, açık salon alanımız mevcut. Bu açık salon alanımızda da oldukça geniş. Burada da altmış altı metrekare olduğunu biliyorum açık salon ve mutfak alanımızın toplamının. Çok büyük bir hacme sahip, çok kullanışlı ve e, tavandan yere kadar camlar e, Fıratpen, e, pimapenlerle tasarlanmış olduğu için çok da aydınlık. E, her cephesi aşağı yukarı salonun camlı olarak tasarlanmış. Bu da tabii büyük bir maliyet. O yüzden e, ben çok beğendim ama ışık açısından çok ferah gösteriyor evi. Tavan yüksek ve bunun devamında da açık mutfak alanımız var. Kar gibi bembeyaz. Ben çok beğeniyorum böyle mutfak alanlarını. O kadar şık. Yani ben, sizce de öyle değil mi? Ben gerçekten e, çok beğendim. Yeşil ve beyaz da çok yakışıyor böyle. Şu e, görüntü çok hoşuma gitti. Karşıda da e, çok şık kırk metrekare civarında bir havuz görüntüsü var. Birazdan verandaya da çıkacağız. Orayı da göstereceğiz size. Ama şöyle bir mutfağımızı ayrıntılı olarak inceleyelim diyorum. Hemen arkamda burada ankastre buzdolabımız mevcut. Hemen şöyle bir açmak istiyorum buzdolabımızı da sizin için. Yine lake kapaklar beyaz ve yine çok şık çalışır vaziyette bir buzdolabımız var. Ankastre Arçelik marka. Çok güzel. Altı da yine non-frost olarak tasarlanmış ankastre buzdolabımız mevcut.
Hemen devamında lavabo alanımız var. Bu mutfak üçgeni dikkat edilerek tasarlanmış bir e, mutfak. Ve e, hemen buzdolabından ürünlerinizi alıp e, lavaboda temizliğini gerçekleştirebiliyorsunuz. Hazırlık alanınız da yeterli bir alan bırakılmış hazırlık için. E, priz alanı da konumlandırılmış. Hem burada hem ileride görüyorum. E, burada beyaz yine dolapların aynı tonunda beyaz bir tezgah devam ettirilmiş ve araya da e, antresit renk tonunda dokulu bir seramik tercih edilmiş. Yani evin genelinde antresit ve e, beyaz hakim. Bu da e, çok güzel olmuş. Tasarım bölünmemiş olmuş. Ben e, çok beğendim. E, burada e, çamaşır makinemiz de ankastre. Bu yarım ankastre bir e, çamaşır dedim ya. <laughs> Çamaşır değil. <laughs> Bulaşık makinesi. Villamızın ankastre ürünleri Franke marka. E, Franke marka davlumbaz, ocak ve fırınımız mevcut. E, burada bir yarım e, ankastre bulaşık makinemiz var. Bu da Arçelik marka. Onu da şöyle bir açmak istiyorum. Bu da gerçekten güzel olmuş. Böyle şık beyaz bir mutfakta ankastre ürünler kullanılması çok iyi olmuş bence. Çok güzel olmuş. Yani çok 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 diyorum ama gerçekten çok beğendim. <laughs> Bu villadaki mutfak tasarımında da önemli bir detay benim için çok fazla çekmeceli bölümler kullanılmış olması. Bu maliyeti arttırıyor ama çok kullanışlı oluyor. Bas aç sistemli çekmeceler, derinlikleri de oldukça kullanışlı olarak tasarlanmış. Alt bölümler hep çekmece olarak tasarlanmış. Gerçekten bunu da çoğu evde veya villada bulabileceğiniz bir özellik değil diyebilirim. Ama yapılmasını ben tercih ediyorum. Burada da yine bir ada mutfağımız var. Ada mutfakta herhangi bir ocak veya e, lavabo alanı kullanılmamış. Sadece tezgah olarak tasarlanmış. Bu da çok kullanışlı. Hem yemek masası olarak e, kendinize çözüm üretmiş oluyorsunuz. Hem de burada e, hamur işi vesaire bütün işlerinizi oldukça pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, çünkü böyle dar alanlarda biz hanımlar oldukça zorlanıyoruz. Çok da geniş bırakılmış bu ada mutfak. Ada mutfağın boyutunu da ben çok beğendim. Üzeri de spot aydınlatmalarıyla e, tamamlanmış. Çok başarılı buldum ben mutfak tasarımını. Kar gibi de bir mutfak. Ne diyeyim, Allah herkese nasip etsin. Bu şahane mutfak alanından hemen veranda alanına çıkmak istiyorum. Bu mutfak alanını e, karşısında kırk metrekare büyüklüğünde e, güzel bir manzara da oluşturan büyük bir havuzumuz mevcut. Ve geniş bir veranda alanı var e, evinizle havuz arasında. Hem burada bir veranda alanınız var hem de iki basamak aşağıya indiğimizde burada şezlonglarınızı yerleştirebileceğiniz geniş bir alan daha mevcut. Oldukça güzel bir bahçe alanı, peyzaj alanı olduğunu zaten videonun başında bahsetmiştim.
Gerçekten e, çok kullanışlı olarak tasarlanmış. Mimarını da ayrıca kutluyorum. Çok beğendim. Ellerine sağlık. E, burada bir duş alanı da oluşturulmuş. Bu da çok önemli bir detay. Çoğu villada göremiyorum bazen ben bu duş alanlarını ama bahçede muhakkak bence havuz kullanımı için bir duş alanı olmalı. Yine ahşaptan e, damlalıklı duş başlığı tasarlanmış. Oldukça şık duruyor. Buradan devam ediyorum. Mutfak alanından veranda alanımıza çıkabildiğimiz gibi aynı zamanda salon alanımızdan da bu veranda alanına çıkış yapabiliyoruz. E, salonumuzun ve mutfağımızın e, manzarası havuz ve peyzajımıza bakıyor. Bu da çok önemli bence. Evi e, ferah gösteren detaylardan birisi. Hem yaşam e, koşullarını da sizin için daha zevkli hale getiriyor. Bir güzel detay daha dikkatimi çekti. Burada verandanın temizliği açısından da güzel bir musluk bırakılmış. Bunu da her zaman atlanılabilen bir husus, bence çok kullanışlı. Bu muhakkak olmalı diye düşünüyorum. Villanın dış tasarımında da açık renkler kullanılmış. İç tasarımıyla bir bütün oluşturulmuş. Beyaz bir saray diyebiliriz bu villa için. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Hem modern yapısı hem renk tonlarıyla beni çok cezbetti. Gezmekten çok keyif aldım bu villayı. Ayrıca e, güvenlik kameraları da aktif bir şekilde çalışıyor. Onlardan da bahsetmek istiyorum. E, peyzajında da otomatik sulama sistemi de mevcut. Ne diyebilirim? Harika bir villa gezdik bugün. Ben e, çok keyif aldım ev turunu yaparken bu villanın. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. İzleyici olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka ev turumuzda yeniden sizlerle beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.